Eskişehir'de bir esnaf otobüsünü markete dönüştürüp yola çıktı, marketi olmayan köylerin umudu oldu. 36 yaşındaki Semih Gör, her gün 120 kilometre yol yaparak ekmekten tüpe, çikolatadan temizlik ürünlerine kadar onlarca kalem ürünü 40 köy ve mahalleye ulaştırıyor.
Bu işe pandemide başladım. Normalde ben köylere tüp servisi yapıyordum. Pandemide tüp getirirken benden erzak istemeye başladılar. Dedim böyle bir fikir oluştu. Dedim hem market yapalım hem tüp, ikisi bir arada olsun. Köyleri böyle dolanıyorum. Toplam 38-40 köy dolanıyorum. Köylünün de bize ihtiyacı var. Gün içinde 100-120 kilometre yol çeviriyorum. 12-13 köyüm var. Gittiğim köylerin hiçbirinde market yok, bakkal yok. Böyle seyyar sebzecisi geliyor, ben geliyorum temel gıda ihtiyaçları olarak. Tüpçüsü ayrı geliyor. Yazın daha güzel, yazlıkçılar da geliyor. Görmeyenler var. Şehirden gelenler görüyor, çok hayranlıkla bakıyor. Fotoğraf falan çektirmek isteyenler oluyor. Özellikle köylerde hayvancılık olduğu için köpekleri var. Köpeklerine bayat ekmek, torba torba bayat ekmek, temel gıda ihtiyaçları, çocuklara dondurma, çikolata, satılmayan bir şey yok. Özel isteklerini de söylüyorlar. Bir dahaki gün getiriyorum. Herkesin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bulunmaz bir nimet gibiyim. Herkesin ayağına hizmet.
Pandemi döneminde başladığı bu yolculuk özellikle yaşlıların hayatını kolaylaştırırken, o olmasa aç kalırız diyen köylüler için vazgeçilmez hale geldi.
Seyyar bakkal geliyor, başka yok. 7 sene sen beri geliyor bu. Bir ekmek alıyoruz, bir şey daha alıyoruz. Seviyoruz yani. Zaten o günden gelmezse biz aç kalırız. <laughs> Şimdi bak şehre gidemiyoruz.